Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Malmö ve Halmstad arasındaki son karşılaşmalar, Malmö'nün genel olarak üstün performans sergilendiğini gösteriyor. Malmö'nün rakibine karşı genellikle galip geldiği ve son dönemde stabil bir performans sergileyerek daha fazla gol attığı görülüyor. Öte yandan, Halmstad son dönemde zorlandığı ve az gol attığı maçlar geçirdi. Özellikle dış sahadaki maçlarında oynadığı futbol ve az gol bulabilmesi, bu takımın zorlandığının göstergesidir. İki takım arasındaki bu dengesizliğe bakıldığında, Malmö'nün daha fazla gol atma potansiyeli bulunuyor. Tahmin MS1 Wimp, 2.5 üst oran 1.28.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.